Abla dün akşam gördüğün adam... ...gerçekten hırsız mıymış? Hırsız tabii ayol başka ne olacak? Allah'tan evin birine girmeden gördüm. Ay Allah korudu abla valla. Ay sus sus. Ayol hiçbir güvenlik kamerası da çalışmıyormuş. Nereye ödüyoruz biz bu aidatı acaba? Ekrem'e sordum abla. Yaptırıyoruz veriyor dedi. E, doğru düzgün yaptırsalar bozulmaz. Ay aidat dedin aklıma geldi. Ekrem ben geliyorum diye... Makbuz'u bana verdi. Tahmin ettim. Ah. Ver bakalım neymiş günahımız. Bu ne ayol? Aydatla doğal gaz faturası. Hiç doğal muhal değil vallahi bu. Aa, uçmuş uçmuş. Daha elektrik faturası ödeyeceğiz. Normal abla, evin nüfusu arttı. Eskiden bir başınaydı. O da doğru. Neyse biraz geç öderiz artık. Ya, dün... İstemeden kulak misafiri oldum. Karsu çalışacakmış. Ay sen ne diyorsun Allah'a bırak. Nerede çalışacak? Aa ne iş olsa yaparım gibilerinden konuşuyordu abla. Çalışmayı kolay zannediyor. Abla ya bir şey söyleyeceğim ama çekiniyorum. İyi ediyorsun Gülay. Abla söyleyeceğim dayanamıyorum. Ya sizin büyük kız çok zengin değil mi? Yardım etsin size. Ne dedin sen bakayım? Özür dilerim abla. Bak Güler. yılların hatrı var demem çok fena kalbini kırarım. Sen kendi işine bak, bizim için akıl yürütme. Anladın? Tamam abla. Yüz diye aslar istemeyin. Merhaba. Merhaba, buyurun. Trindeki pembe puantiyeli elbisenin 10-12 yaş için olanı var mı acaba? <laughs> Şurada olacaktı bakalım. <laughs> Geçen gün bir sürü mal gelmişti de ya yardımcım ayrıldı da böyle bırakıp gitmiş. Heh, bakayım. Tamam bu olur. Ee, peki Üç yaş kız çocuğu için ve altı yaş erkek çocuğu için bir şeyiniz var mı? Ee, burada da olacaktı. Bakalım. Bu olabilir. Bakayım. Peki erkek çocukları için bir şeyler var mı? Onlar ne tarafta? E ee, o da şurada olacaktı. Ah, bakayım. Tamam. Oldu. Olur, bunun da bedeni olur. Bu üçü ne kadar? Ee, 400 verseniz yeter. Tamam, şöyle vereyim. Teşekkürler. Yardımcınız ayrılmıştı değil mi? Ya evet, birdenbire bıraktı böylece. Peki beni işe almak ister misiniz? Burada mı çalışmak istiyorsunuz? Şimdi sizin birine ihtiyacınız var. Benim de işe ihtiyacım var. Bence benden memnun kalırsınız diye düşünüyorum. Eğer memnun kalmazsanız işe almazsınız. Evim de çok yakın. Ne dersiniz? Ee, yani iyi bir deneyelim öyleyse. Ama fazla para veremem anlaşırsak. Hiç sorun değil. Bence benden memnun kalacaksınız emin olun. Hadi bakalım. Şöyle vereyim. Karsu ben. Heh, Veysel ben de. Memnun oldum. E, o zaman ben akşam sekiz gibi gelirim. E, siz beni beklersiniz, değil mi? Beklerim tabii. Tamam. <laughs> Hadi hayırlı olsun. Sağ olun teşekkür ederim <laughs> görüşürüz.